TrendMEDYA Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Erbakan'dan Erdoğan'a enflasyon eleştirisi geldi. Erbakan, hep aynı hikayeler tepkisini dile getirdi. AK Parti ile ters düşen Yeniden Refah Partisi lideri Fatih Erbakan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın enflasyonla ilgili açıklamalarına tepki gösterdi. İthalata bağımlı ekonomide enflasyonun patlayacağını belirten Erbakan, "Bu bahar enflasyon düşüyor, bu yaz sonu enflasyon düşüyor, bu sene sonunda enflasyon düşüyor, hep aynı hikayeler ama enflasyonun düşeceği falan yok" ifadesini kullandı. Siyasi tavrının net olduğunu ve yerel seçimlere kimsenin gölgesi altında girmeyeceklerini belirten Erbakan, hiçbir ittifakta yer almadıklarının da altını çizdi. AK Parti Mersin'de iddiasını ortaya koydu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kentteki mitingini değerlendiren AK Parti İl Başkanı Lütfi Parıltı, "Bu miting 31 Mart gecesinin zafer provasıydı" dedi. Erdoğan'ın mitingini tarih yazdık sözleriyle özetleyen Parıltı, 31 Mart günü Mersin yeniden hizmete kavuşacak, yeniden AK belediyecilik kazanacak ifadesini kullandı. Üye sayısındaki artışa dikkat çeken Parıltı, kamuoyu yoklamalarının kendilerini gururlandırdığını kaydetti. İYİ Parti Sivas'ta gövde gösterisi yaptı. İYİ Parti'nin Sivas Belediye Başkan adayı Merve Yıldız Yaray'ın tanıtımı geniş katılımla yapıldı. Yaray, hemşehrilerimizin sorunlarına duyarlı ve çözüm odaklı bir yönetim anlayışıyla Sivas'ı hak ettiği yere taşıyacağız şeklinde konuştu. İl Başkanı Volkan Karasu da tüm Türkiye'de olduğu gibi Sivas'ta da iyilik ve adalet kazanacak vurgusu yaptı. Adil Türkiye Partisi'nde genel merkeze kritik bir atama yapıldı. Bartın İl Başkanlığı görevini yürüten Ümit Demiroğlu Genel Başkan Yardımcısı olarak görevlendirildi. Tünel Emekçileri Derneği Başkanı da olan Demiroğlu, hizmet için her göreve hazır olduğunu kaydetti. Adil Türkiye Partisi'nin Atatürk devrim ve ilkelerinin doğrultusunda ülkenin sorunlarını çözme hedefinde yürüdüğüne işaret eden Demiroğlu, Türkiye'de yaşayan, bu vatana gönül vermiş herkesin geleceğini, mutlu olma hakkını savunduklarını söyledi. 11 ayın sultanı Ramazan geldi. Sahurla birlikte ilk oruca niyetlenildi. Siyasiler de Ramazan dolayısıyla mesaj paylaştı. Deva Partisi Kahramanmaraş Milletvekili İrfan Karatutlu son dönemde yaşanan asrın felaketinden dolayı buruk ve hüzünlüyüz ifadesini kullandı. İYİ Parti Antalya Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Doktor Nesrin Ünal, sofralarımızı ve gönüllerimizi ihtiyaç sahiplerine açmalı ve yardıma muhtaç olanlara yardım eli uzatmalıyız vurgusu yaptı. İYİ Parti Yüreğir İlçe Başkanı Çağlar Kürkçüoğlu, Ramazan-ı Şerif'e bir kez daha kavuşmanın mutluluğu ve heyecanı içerisindeyiz dedi. AK Parti Mersin Büyükşehir Belediyesi ve Akdeniz Belediyesi Meclis Üyesi Hasan Tüzün, küsler barışsın, kusur işleyenler tövbe etsin mesajı paylaştı. TrendMEDYA Haber Merkezi'nin hazırladığı günün öne çıkan gelişmelerini izlediniz.